Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle beraber Clash of Clans kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada şu bugün gösteri. Okçular nerede lan? Okçular yok. Birisi bana saldırsa çok tuhaf olur. Birisi saldırmış 20 level birisi. İzleyelim bakalım. Bu köy nasıl yere lan? 4 tane barbara var. Ama ikinci seviye. Bir de balonu da açtık arkadaşlar ya. Hadi yap şunu. Atacak şimdi adına. Bir de dev atmış üstüne değil mi? Boş bebek. Öldü taşın. Klan savaşında bir savaş yapayım. Emos ne diyor? Ah. Arkadaşlar saldırı izleyelim. Bomba kulesi var. Tamam. Havan 8. Feci kasıyor arkadaşlar. Onlar büyük köyler ya. Askerleri çok oyun kastırıyor. İşte şu an şunları 6 ettim. Şunları da daha 4'te takılı. Şunları veriyorum ki okçu barbar basıyorum. Tabi okçular 2 yaptım. Ve balon işte. Şu ne zaman oluyormuş? Yarım saat 8 dakika. İsterseniz bir savaş yapalım. Ama balonsuz da savaş olmaz ki ya. Şuraya bir balon alsan gömçürmüştü. Ama köy kötü tabi. Köy güzel de. Oha. Ne yapsak? Buraya dalalım ya biz arkadaşlar. Zaten her şeyi dışarıya koymuş gerizekalı adam. Şurada barbarları bir koyalım. Okçuları koyalım. Okçuları saldım şu an. İnşallah köyü fullleyebiliriz. Köyü fulllemek istiyorum. Tam bir pissin falan ya.
Orospu çocuğa havana bak arkadaşlar ya. Tam bir pislik yapmış şu an. Aa, köy fullledik arkadaşlar. Ne fullemesi? Havana baksana. Şuna bak. Havan dediğin şey. Oo! Arkadaşlar arkadan bir barbar çıktı. Yuh. Hadi altınları paket edin. Altınları alın yeter ya. Çok pislik havan yaptı hep. Ya bari onu alsaydın ya. Neyse arkadaşlar olur. Demeyi boş bebek. Arkadaşlar bir kasma oldu şu an. Biraz donma oldu. Şurada askerler var. Sonra diğeri. Biraz da şöyle deste basayım. İki tane gerisi oldu. İyi. Biz yine bir savaş yapalım arkadaşlar ya. Çok kötü oldu ya. Ah, bir köyü. Altın lazım. Köy güzel de fulleyemeyiz. Bir de kupası çok. Bu köy al. Al. Kırdık havanı. Havan böyle gider. Arkadaşlar bu okçu havanı alsın, gerisi kolay. Biraz barbar atalım, onlar da oraya alsın. Al şu. Şuraya bir tane daha atalım. 3 tane olsun ki zaten. Ya aferin aferin aferin. Biraz barbar salalım. Biraz barbarları saldık. Şuradan da arkadaşlar okçular. Havan git de gerisi kolay zaten. Havan hayvan gibi vuruyor zaten. Toplar normal top gibi de toplu hasar verdiğinden onda köy fullendi. Havanı şuraya koyduğu için. Hadi hadi.
Bombaya da yarısı gitti zaten. Arkadaş, bu arada kardeşim ne yapıyor Nemos ya? Ah, alttaki donunu almış elinde tutuyor ya. Ne yapıyorsun sen? Sonra diyelim. Güzel. Hatta şunlar boş ver arkadaş. Biz yine okçu barbar basalım. Ha. Bas. Ben gerisini şöyle basacağım. Tane daha basalım ki gerek yok. Şu deve at. Atalım arkadaşlar. Dev işime yaramaz. Arkadaş ya. Devim olsa atardım yani. Dev yok. Hemen başlasam da elmas giderim. Da beni. Arkadaşlar şurada tanıdıklarımı göstereyim. Savaşçıyı tanıyorum. Ve ay yıldızlı adam bu da. Savaşçıya girelim. Oha lan çok gelişmiş. Arkadaşlar şurada okçular gelmiştir. Ah, gelmiş okçular iyi. Dedim buga mı girdi oyun şimdi? Bunları toplayalım. Arkadaşlar ya da ben şurada bir keseyim. Videoyu keseyim. Keseyim işte şu ordular bitsin. Yine bir savaş yaparız. Arkadaşlar ya da ben bunu beklemeyeyim. Zaten okçular bir 25 saniye sürüyor. Videoda dursa bir 10 dakika, bakalım kaç dakika istiyor. 12 dakika beklerim. Bakalım Klara bakalım. Birinci Necati'ye bakalım. Arkadaşlar kardeşim üstüme yatacak. Ya Emoş ya yapma şöyle hareketle. Emzi neredesin? Arkadaşlar boş verin. Nasıl böyle bir köyü fullersiniz anlamadım. Ay. Emoş bebek ya. Arkadaşlar bu köyü fullleyebilen ya çıksın. Biz birinci adamlara bakıyoruz. Alıyoruz. Genelde.
Bana baktı. Eva diye arkadaşımıza bakalım. Yabancı tabii yani. Türk değil. Ne istemiyor. Kings Liberty. Çok belediye binası bir. Ne yapıyorsun? Dön sokak yarısı. Arkadaşlar belediye binası 11'miş. Taktik avcı uçağı. Taktik avcı uçağı ağır silah. Nasıl bir ad lan? Her şeyi dışarı koymuş. Arkadaşlar ben böyle bir köye saldırsam ilk önce ne yaparım? Şuraya atarım bir 200 tane barbara, şunları alır çıkarım yani. Arkadaşlar şu köyü fullleyebilen çıksın ya karşıma. Bu köy hiç fullenilir mi? Hava tek koyar. Arkadaşlar kardeşim şu an görünür sesinde bu böyle. Arkadaşlar o da emziği tuttu ya. Daha bebek. Arkadaşlar şurada bir video kesip dur bakayım. Arkadaşlar susturdum sonunda. Şimdi ne yapalım? Nelere bakalım? Şu Klan Kalesi'ni yine isteyeceğim. Bu arada kucağımda da sustum. Yoksa susmazdı. Ah şimdi çelikti. Çelik. İşte ne yapalım ya? Şu bir olmadı ya. Ne yapıyorsam ben de. Az sonra bırakalım. Arkadaşlar şunları da geliştireceğim. Bunlar geliştikten sonra her şeyi fullleyeceğim. Şimdi vereceğim. Hatta versem mi şimdi de? Ama yok ya, daha şunlar duruyor. 100.000 olacak şurası 100.000. 100.000 daha sabah. Biz bir dükkana bakalım. Yani şunlar nerede? 15 şey oldu. Ben şunu alacağım. Şurada bir Türk bayrağı var ya. Şu süper değil mi ya? Arkadaşlar bu arada amcamın köyünü de göstereyim, şu köy.
Benim köydü. İşte amcamın köyü, ben girdim, adım Alper koydum. Bu arada arkadaşlar şunu anlamadım. Niye okçu kulesinde 3 okçu var anlamadım abi. Büyücü kulesinde de 3 olsun. Ama doğru, büyücü kulesi. Büyücü kulesinde 3 tane olmaz ki, sığmaz. Bomba kulesi. Bomba kulesi iskeletleri alıyor. Orada iskelet yok. Ha vardı, cadı çıkarıyor. Ha, okçu kraliçe. Öyle değil mi? Aman 7. 50 tane okçu kulesi var ya. Ne basmış? Bir golem, 15 büyücü, 15 valkyrie, 5 duvar yıkıcı. Barbarlara geçmiş arkadaşlar. Baka baka aldı. Arkadaşlar burada da video sonra da ben teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı. Hoşçakalın ve bay bay.